Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amma ba'd. Muhterem kardeşlerim, bugünkü dersimiz daha önceki dersler olduğu gibi Şerhül Mughni'nin başından 6. ders olacak. Evet, kelimeyi tarif etmiştik. Tarifi bilmemiz için had demiştik. Haddin eczalarını bilmeliyiz ki had görevini yapabilsin. Yani hadden, tariften istifade etmemiz için o haddin eczaları, yani lafz, vada, ma'na ve müfredin teker teker bilmemiz lazım. Anlattık, lafzı anlattık, vad'i anlattık, manayı anlattık. Sıra şeye geldi, müfrede geldi. Müfred ne demektir? Müfred biliyorsunuz ismu mef'uldür. İsmu mef'ul kökünden aldığı manayla birlikte bir de zat var içinde. Vel müfredu, müfred yani tarifte li ma'nen müfredin diyorsak, müfredün değil müfredin diyorsak, o zaman müfredini manaya ne yapmışız? Sıfet yapmışız. Olabilir ki vad'i lafza sıfet yaptığımız gibi, evet, müfredi de lafza sıfet yapabiliriz. Çünkü araya yabancı bir şey de girmemiş, giren müfred gibi o da bir sıfattır, vadi'adır. Huvellezî, evet, müfred demek manaya da sıfet yapabiliriz, lafza da yapabiliriz. Fakat en yakını mana olduğu için manaya yapsak daha şeydir, daha evladır. Çünkü araya velev sıfat de olsa araya girmiş bir şey yoktur o zaman. Vel müfredu huvellezî la yedullu cüz'u lafzihi ala cüz'i ma'nahu. Müfred, ister mana müfred olsun, ister lafız müfred olsun. Müfredin manası şudur.
La yedullu cüz'u lafzihi ala cüz'i ma'nahu. Demek müfred huvellezi o ma'na ki la yedullu delalet etmiyor. Cüz'u lafzihi o mananın lafzı. Çünkü mana var, lafız var. Mana müfrettir demek yani o mananın lafzının parçası o mananın parçalarına delalet etmiyor. Mesela diyelim Abdullah, biz isim yapmadan önce Abdullah ne demektir? Allah'ın kulu. Mana budur. Yani Allah'ın abdi, kulu. Peki bu Allah'ın kulu karşılığında ne var? Abdullahi var, lafız var. Lafızı için parça var mı yok mu? Cüz var mı yok mu? Vardır. Biri abdudur, biri lafz-ı celaledir. Allah'idir. Peki her biri mananın parçalarına, cüzlerine delalet ediyor mu, etmiyor mu? Ediyor. Niye? Çünkü abdu kula delalet ediyor. Kul anlaşılır ondan. Allah'i de Zat-ı Zülcelal anlaşılır. Demek abdu mananın yani toplam mananın cüz'üne delalet ediyor. Allah kelimesi lafzı de mananın cüz'üne ki Zat-ı Zülcelal'dır. Ona delalet ediyor. O zaman bu mana müfred değildir. Ne mana müfrettir, ne lafız müfrettir. İkisi de mürekkeptirler. Ama kelimenin ise gerek kelime diyebilmemiz için müfret bir manaya lafzın vada edilişidir. Eğer lafız vada edilmişse müfret bir manaya. Müfret ne demek? Yani lafzın cüz'leri ister olsun ister olmasın, mananın cüz'leri ister olsun ister olmasın, delalet etmiyorsa bizim için müfrettir. Bunu yine Abdullah'la getirelim. Abdullah, adam çocuğunun ismini Abdullah koymuşsa, çocuğunun ismi Abdullah koymuşsa, burada Abdullah isim olmadan önce mana da mürekkepti, bir kul bir de Zat-ı Zülcelal. Lafız da mürekkepti, bir abdu bir de Allah. Bu lafzın cüz'ü manasının cüz'üne delalet ediyor. Yani abdu, kula, Allah'i de Zat-ı Zülcelal'a. Ama isim olduktan sonra Abdullah'ın toplamı adamın çocuğuna delalet ediyor. Çocuk birdir.
O şahıs. Yani o hayvan-ı natıkı ma'a teşahhus, özellikli muayyen kişi. Mutlak hayvan-ı natık değil, muayyen kişi. Burada demek lafız için velev cüzü olsa da mana için cüzü yoktur. Madem mana için cüzü yoksa demek denebilir ki lafzın cüz'ü mananın cüz'üne delalet etmiyor. Velev ki bak şimdi burada lafız için cüzü var. Ama mana için cüzü yok. Şimdiki mana için cüzü yok. Asli mana için cüzü vardı. Fakat isim olduktan sonra artık muayyen şahıs bilinir. Evet. Bundan dolayı işte bu mana müfrettir. Yalnız şurada şunu bilelim. Dedik ki müfredini manaya sıfat yaptık. Unutmayalım. Müfred yani mana müfred. Müfred artık tek müfredi anlamayalım. Müfred yani mana müfred. Müfred bir mana. Peki müfred bir mana nedir? Huve müfred bir mana ellezi o öyle bir şey ki müfred mana la yedullu cüz'u lafzihi o müfred mananın lafzının cüz'ü delalet etmiyor. Ala cüz'i ma'nahu o müfred mananın manasının cüz'üne. Çünkü bak ma'nahu o hu zamir o müfred manadan ibarettir. Peki bir de ma'nahu diyoruz. Manayı da ona izafe ediyoruz. O zaman müfred manasının manasının cüz'üne. Halbuki mana için mana var mıdır? Yoktur. O zaman ala cüz'i ma'nahu dediğimizde o manayı atacağız. Madem müfredi manaya sıfat yaptık, demek müfret mana ellezi o müfret mana öyle bir şey ki la yedullu cüz'u lafzihi o müfret mananın lafzının cüz'ü doğrudur. Mana için lafız var. O müfret mananın lafzının cüz'ü delalet etmiyor. Neye delalet etmiyor? Ala cüz'ihi o müfret mananın cüz'üne delalet etmiyor. O müfret mananın cüz'üne delalet. Burada bu manayı artık atıyoruz. Eğer bu bir müfredi manaya sıfat yaptığımızda o zaman yani mana için mana olmasın, lazım gelmesin diye biz ala cüz'i ma'nahu demiyoruz. Ala cüz'ihi zaten o damir manadan ibarettir. Eğer mana da olsa mananın manası olur. Mananın manası yoktur. Onun için Bu mana izafe olunca zamire, zamir de manadan ibarettir. Manaya mana lazım gelir. Onun için manayı orada atıyoruz. Müfredin eğer müfredün desek, yani lafza ne yapak? Sıfat yapsak, demek vel müfredu, müfredi bu sefer ne diyoruz? Lafz-ı müfred. Çünkü müfredi lafza sıfat yaptık ya. Vel müfredu, lafz-ı müfred, huvellezi, lafz-ı müfred öyle bir şey ki, bak lafz-ı müfred, lafzı unutmayalım ha. Lafz-ı müfred öyle bir şey ki la yedullu, delalet etmiyor. Cüz'u lafzihi. Ha, o lafz-ı müfredin lafzının cüz'ü. Bak burada lafzuhu, çünkü o zamir illa müfredin ibaret olduğu şeye raci oluyor. Lafzuhu o lafz-ı müfreddir. Dedik ki müfredin lafza sıfat yaptık. O zaman vel müfredu lafz-ı müfred. Şimdiye kadar diyorduk müfredi eğer manaya sıfat yapmışsak vel müfredu yani mana müfred. O zaman tekrarlanmaması için, mana manaya gelmemesi için manayı oradan atıyorduk. Bu sefer müfredu sıfat yaptık, lafza sıfat yaptık. O zaman ellezi lafz-ı müfred öyle bir şey ki la yedullu, delalet etmiyor. Yani rehberlik yapmıyor bizim için. Cüz'u lafzihi, o lafz-ı müfredin lafzının cüz'ü. Bu sefer lafza lafz lazım geldi. Demek lafz için başka bir lafız var. İşte o lafzın lafzının cüz'ü. Halbuki lafz zaten bir tanedir. Lafzının lafzının cüz'ü olmaz. Bu sefer burada lafzı atıyoruz. Müfred madem lafza sıfat yaptık, burada lafız lafza lazım gelmesin diye burada ala cüz la yedullu cüz'u lafzihi diyeceğimize la yedullu cüz'uhu müfred lafzın. Lafz zaten var. Artık bu lafzı tekrarlamaya gerek yok. La yedullu cüz'uhu lafz-ı müfredin parçası delalet etmiyor. Ala cüz'i ma'nahu. Lafız müfrettir demek, yani o lafzın parçası ister parça olsun olmasın. Mesela diyelim salih zaten parçası yok. La yedullu cüz'u lafzı ala cüz'i ma'nahu. Fakat bazı isimler cüz'leri olabilir. Yani lafzların cüz'i olabilir. İşte onlar da lafz-ı müfred demek eğer velev mürekkepse iki cüz'ü de olsa her bir cüz'ü bir manaya delalet etmedikten sonra o lafzı biz ne sayarız? Müfred sayarız. Velev ki o lafız iki tane de olsa, iki lafız da olsa parçaları, cüz'leri manasının cüz'üne delalet etmediği için biz o lafza ne deriz? Lafz-ı müfred. Yani velev ki lafız mürekkep de olsa, Abdullah gibi. Mesela şimdi Abdullah, Abdu dediğimizde acaba adamın oğlunun ismi Abdullah'tır. Abdu dediğimizde daha Allah demeden bu Abdu adamın oğlunun başına delalet ediyor mu? Yok. Ayaklarına delalet ediyor mu? Yok. Belki Abdullah'ın tümü adamın oğlunun tümüne delalet ediyor. O Abdullah, Abdu dediğim halde de o adamın oğlunun hiçbir tarafı anlaşılmıyor. Abdullah dediğimde toplamıyla adamın oğluna delalet ediyor. Evet. Bu bitti. Yani basittir. Biraz kafa karıştırmış olabilir. Ve innema lem yekul lafzatun. Peki burada el kelimetu lafzun dedi. Niye lafzatun dememiş? Yani çünkü müptedaya haber olduktan sonra en azından muvaffakat müpteda ile haber arasında olmalıdır. Müpteda müennes, lafzun müzekker. Yani alameti tenisten nedir? Arındırık bir lafızdır. Bir kelimedir. Niye lafzatun dememiş ki muvaffakat olsun? Yani haberimiz müptedaya muvafık olsun, uygun olsun. O müennes, o da müennes olmuş olsun. De niye desin peki? Lituvafikal mübtede'e fit tenisi. Bu lituvafike neyin kaydidir? Yekulünün kaydıdır. Lem yekulün değil ha. Yekul diyeydi ki lituvafikal mübtede'e. Diyeydi ki mübtedaya muvafık olsun. Fit tenisi, tenisi ifade, müennesliği ifade etmekte aynen mübtedasına uymuş olaydı. Yani bu lituvafike neyin kaydidir? Menfinin kaydidir. Menfi nedir? Bak lem edat-ı nefidir. Yekul fi'li mudari'tir, menfidir. Abu li tuvafike menfi için, yekul için bir kaydır. Yekul diyeydi, nefi düşünmüyoruz ha, nefisiz bir menfi, nefisiz bir fiil yekul. Yekul diyeydi ki lituvafikal mübteda fit tenisi. Mübtedaya teniste o da uymuş olaydı.
Ade dememiş. Bu sefer li'ennel lafza, bu li'ennel lafza ise neyin kaydidir? Lem yekul, nefyinin. Lem dememiş, li'ennel lafza fil asli masdarın. Dememiş. Neden? Çünkü ihtiyaç yok. Neden ihtiyaç yok? Çünkü lafız aslında nedir? Masdardır. Lafız masdardır. Masdar olduğu için lafız dedik ya, atmak manasında, ağızdan atmak manasına gelir. Tek, evet. Bu lafız aslen masdar olduğu için masdarlarda da müzekkerlik ve müenneslik aynı anda kullanılır kelime. Müzekkere de müennese de aynı kelime kullanılır. Yani müsaittir müenneslere de kullanmak için, müzekkerlere de kullanmak için masdar lafzı müsaittir. Müsait olduğu için lem dememiş. Lem. Bu sefer demek li'ennel lafza neyin illetidir? Nefyin illetidir dememiş şundan dolayı. Li'ennel lafza fil asli masdarun. Yani gerekmiyor. Ta'yı getirip de muvaffakat göstersin diye öyle bir ihtiyaç yoktur. Çünkü lafzın kendisi müennestir. Eğer müzekkere haber olursa lafzın kendisi bu sefer müzekkerdir. Yani hem müzekkere hem müennese kullanılan bir kelimedir. Evet. Bu da ve fil masdari, madem masdardır, masdarda da yestevi tezkir ve tenisu. Müzekkerlikle müenneslik aynı kelimeyle ifade ediliyor. Masdarlar öyledir. Masdarlar müzekkere de vasıf olursa, müennese de vasıf olursa müsaittir, ikisine de uyar. Yani öyle bir kıyafettir. Vehteraze bi kavlihi lafzın, lafzın demekle musannifimiz ihtiraz etti. Dedik hani tariflerde cins var, fasil var. Cins ile muarrafle beraber kasimleri de birleşiyorlar, toplanıyorlar. İlken yani şöyle bir şey. Hani bazen şöyle diyoruz. Tüccarlar bunu çok yaparlar. Bazı hayvanları almak için hatta insanlara da şöyle bir insanlara da söyleyelim. Mesela diyor 10 tane memur devlete lazımdır. 10 tane memur alımı yapılacak. İlken öyle şartlar getiriliyor ki hem memur olacaklar hem memur olamayacaklar. Hepsi de müracaat eder. Yani öyle bir imkan sağlanıyor. Hepsi müracaat ettikten sonra bu sefer sözlüğe tabi tutuluyor. Sözlüğe tabi tutuldu mudu? Bu sefer lazım olan, layık olabilen, yapabilen, bu görevi yapabilen ayrılıyor. Yapamayanlar eleniyor.
Tüccarlar bir koyun alacak, kuzu alacak. Kuzuların hepsini topluyorlar bir araya. Diyor efendim benim için şu kiloda olanlar lazımdır. Hepsini topluyor. O kiloda olan olmayan. Ondan sonra eleniyor. O kiloya yetişmemiş olanlar eleniyor. Çünkü kilo şartı koymuştu. Ki o kiloya gelmemiş olanlar elenir, çıkar gider. O kiloyu bulmuş olanlar girer içine. Burada da ne yaptık? Lafzun dedik. Lafzun dedik. Lafz dediğimizde ne oldu? Deyz ki manası olmayan, yani istilahta kelime diye kullanılmayan deyze, deyz de girdi, Zeyd de girdi, Salih de girdi, Amr de girdi. Hepsi bunlar, Darabe de girdi. Bunların hepsi lafızdır ve kelimenin, bu lafz cins dediğimiz bu tarifte cinstir. Kelime olan da olmayan da lafz olduktan sonra bir araya geldiler. Bu sefer dedi ki vudi'e, vada edilmiş olmalıdır. Vada edilmiş olanlar, o zaman vada edilenler Zeyd kaldı, Deys çıktı. Zeyd'le beraber Amr'ın kaimin de kaldı. Niye? Çünkü o da lafızdır, vada edilmişler. Ne dedi? Vudi'a li ma'nen. Tamam, Zeyd'in de vudi'a li ma'nen, Amr'ın kaimin de vudi'a li ma'nen. Onlar da kelime sayıldı. Bu sefer dedi ki ma'nayı müfrede vada edilmiş olmalıdır. O zaman Amr'ın kaimin çıktı. Çünkü o da lafızdır. Vada edilmiştir. Fakat müfret bir manaya vada edilmemiş. Belki mürekkep bir manaya vada edilmiş. Çünkü Zeyd bir manaya delalet ediyor. Kaimin bir manaya. Amr'ın bir manaya, kaimin bir manaya. O zaman müfret bir manaya vada edilmiş bir lafız değildir. Belki mürekkep bir manaya vada edilmiş lafızdır Amr'ın kaimin. O zaman o da çıktı. Sadece ne kaldı? Zeyd kaldı orada. Demek vudi'a ile ne çıktı? Deys, mühmeller, hiç manası olmayan savtlar yani lafızlar, onlar çıktılar. Çünkü veda yok onlarda. Ama Zeyd'ün, Darabe, Kad, bunlar hepsi kaldığı gibi Amr'ın kaimin, yani böyle mürekkep lafızlarda kaldı. Çünkü onlar da veda. Ama dedi vudi'a li ma'nen müfredin, müfred bir manaya. Yani mana parçalı, lafız parçalı ve Lafzın parçası mananın parçasına delalet etmeyecek. Burada amrun kaimun lafız parçalı, mana parçalı, cüz'lü, eczalı. O lafzın cüz'ü mananın cüz'üne delalet ediyor. Biz de demiştik ki kelime ancak budur. Yani müfret bir manaya vada edilmişse kelime sayılır. O zaman o da çıkmış oldu. وَاحْتَرَزَ بِقَوْلِهِ lafzın, lafzın demekle ihtiraz etti musannifimiz. Neden ihtiraz etti? Anil hututi vel ukudi vel işarati vel nusabi. Hatlardan, yani mesela diyelim sahifeler arasında hani hatlar var ya, yahut araziler arasında hatlar var ya, yahut devletler arasında hatlar var ya, şehirler arası hatlar var ya, hat yani efendim gidiyoruz, yolda gidiyoruz, diyor burası Diyarbakır'ın il sınırı. İşte o hattır. Bir hattır, çizgidir. Manen bir çizgi var. Köylerle çizilmiş. Ukutler, aktler. Yani adam böyle 35 ya 53 şeyini göstermek için, 53 sayısını göstermek için parmakların kapatmasıyla, açmasıyla ne yapıyor? Akıt. Yani karşı tarafa sayı gösteriyor. Vel işarati. Biri diyor Zeyd nereye gitti? Parmağınla kaldırıyorsun, kolunu kaldırıyorsun. Zeyd'in gittiği yönü gösteriyorsun. Ve nusabi, dikilenler. Mesela gidiyorsun Bağdere'ye, Bağdere girişinde bir bakıyorsun levha dikilmiş. Bağdere'nin Başnik'in ismi yazılıyor. Silvan'ın ismi yazılıyor. Mardin'in ismi yazılıyor. İşte bunlara da nusab denir. Bunlar hepsi bir manaya delalet ediyorlar. Müfret bir manaya. Çünkü o levhanın tümü Bağdere'yi gösteriyor. Değil ki levhanın yarısı Bağdere'nin bir kısmını, kalan yarısı Bağdere'nin ikinci bir kısmını gösteriyor. Öyle bir şey değil. Mana müfrettir. Ama ne değildir? Lafız değildir. Peki o levhaya kelime denir mi? Denmez. Çünkü dedik kelime gerek lafız ola. Öyleyse bu ukudlar, bu hututlar, işaretler, nusaplar, dikili levhalar falan, bunlar hepsi kelime sayılmaz. Demek bu lafzın aynı zamanda yani cins olduğu halde bir bakıyorsun fasıl görevini de yapıyor. Evet.
Demek cins ile fasıl arasında, umum hususi min vecih olduğunda cins fasıl itibar edilir, fasıl cins itibar edilir. Yani keennehu el kelimetu daha lafzun demeden biz orada vad'i düşünmüş olabiliriz. Demek kelime vada edilmiş. O zaman bu levhaler, bu hututlar da vada edilmiş. Bunlar da kelime sayılacak. Ha lafzun dedi. O zaman onlar çıktı. Demek lafız ile vada arasında umum hususi min vecih var. Nasıl umumi hususi min vecih? Yani birleştikleri bir nokta var. Her biri tarafından ayrıştığı nokta var. Yani iki ayrışma noktaları her birisi tarafından bir nokta. Bir de ortak birleştikleri nokta var. Mesela diyelim Zeyd. Zeyd hem lafızdır hem mevdu'tur. Hem lafzun var Zeyd'de hem veda var. Deyz'de mesela diyelim Deyz'de lafız var, veda yok. Hatte veda var, lafız yok bu sefer. Anlaşılıyor mu? Bak şimdi Zeyd kelimesini ele alalım, lafzını ele alalım. Bu Zeyd dediğimizde kelimenin tarifinde gelmiş olan o lafız. Bu lafız mıdır? Evet, lafızdır. Peki aynı zamanda bu Zeyd vudi'a midir? Evet, vudi'adır. Ah, birleştikleri nokta bu. Hem lafız var burada hem veda var. Bir de lafız olup da veda edilmemiş olan. Mesela diyelim deyz. Bu lafızdır fakat veda yok onda. Onun için diyoruz ki bu kelime sayılmaz. Bir de veda olsun da lafız olmasın. Mesela diyelim işaret. Bu veda'tır. Akıt, işaret yani ukud dediğimiz. Bu veda var onda fakat ne yoktur? Ne yoktur? Lafız yoktur. İşte veda var bu sefer lafız yok. Buna umum hususi min vecih diyoruz. Böyle cins ile fasıl arasında umum hususi min vecih olan kelimeler olduğunda biz faslı cins itibar ederiz. Yani sanki veda önce gelmiş, bu hututlar, o ukutlar girmiş, ondan sonra lafız gelişiyle bunlar çıktı. Çünkü öyle yapmasak zaten kelime dediğimizde daha geçen yok ki bu ukudu, o işaretler girmiş olsun, lafızla çıkmış olsunlar. Ha demek itibar var. El kelimetu kelime dedik.
Vad'i düşündük, sanki söyledik. Hututu, ukudu işaretler kelimenin tarifine girmiş oldu. Lafızla çıktılar. Bu sefer demek burada vada cins oldu, lafız fasıl oldu. Bir de lafzın cins itibar ederiz ve vada'la çıkarmış olduğumuz şeyler vardır. Lafzı cins sayıyoruz. Bu sefer vada fasıl görevini yapıyor. Lafzın aha deyz de lafızdır. O da kelime sayıldı. Ama yok, vadi'a diyor. Vadi'a dendiğinde artık bu deys çıktı. Evet. Ve bi kavlihi vadi'a ihtereze bi kavlihi vadi'a anil mühmelati. Kel qiceci vel biceci. Bunlar hepsi qicec, bicec lafızdırlar. Çünkü savtun ya'temidu ala maharicil hurufi lafızdırlar. Fakat ne değildirler? Vada yapılmamış. Yani mana karşılığında piyasaya sürülmüş bir lafız değiller. Ve bi kavlihi li ma'nen müfredin, bu ma'nen müfredinle ihtiraz etti, engelledi anil ma'nel mürekkebi nahu zeydun kaimun. Bu zeydun kaimun lafız olduğu halde, kendilerinde vada olduğu halde biz kelime demeyiz. Niye? Çünkü vudi'a li ma'nen müfredin değildir. Li ma'nen mürekkebindir. Öyleyse bunlara kelime denmeyecek. Bugünkü dersimiz burada son bulmuş olsun. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.